Bagaj kapağının açılıp kapanmasıyla arka stop farlarının bir kısmının öne arıza ikaz uyarısı veriyor. Bu da sinir bozucu. Ama çok basit bir şekilde bunu halletmek kolay. Volkswagen araçlarının bir kısmında motor kaputu sileceği yukarı kaldırmaya mani olur. Bu da bazı temizliklere engel olur. Bu işlemi yapabilmek için kontak anahtarını kontağa takıyoruz. Silecek kolunu silecek konumunda bir kere yukarıya doğru çalıştırıp kontağı tekrar geri kapatıyoruz. Kontağı tekrar geri kapattıktan sonra tekrar bu sefer silecek kolunu kontak kapalıyken aşağıya doğru bir kere çekiyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra sileceğimiz yukarıda, yukarıda dik bir vaziyette kalmış olacaktır. Ve siz de dışarıdan silecekleri dışarıya doğru açıp istediğiniz temizliği yapıp istediğiniz şekilde rahat hareket edeceksiniz. Daha sonra tekrar araca binip kontak anahtarını takıp sileceği tekrar silecek konumunda bir dokunuşla tekrar eski haline geri getirmiş olacaksınız. Kolay gelsin. İnşallah faydalı olmuşumdur. Araç depo kapağınızı açtığınızda orada bir su birikintisiyle karşılaşırsanız sivri bulabileceğiniz herhangi bir şeyle orada bulunan deliği hafif kurcalayarak açmayı sağlamış olursunuz ve oradaki su birikintisi oradaki delikten gider. Temiz bir görüntü ortaya çıkar. Yapımı çok kolay, çok basit. Sadece sivri bir malzeme edinmeniz yeterli olacaktır. Volkswagen Golf araçların bir kısmında gözlük kutusu yerinde sabit boş bir kutu var. Bunu çok kolay bir şekilde bizim de gösterdiğimiz gibi söküp diğer modeller için üretilen gözlük kutuları var. Bunları tekrar biz e, internet kanalı vasıtasıyla aldık ve oraya uyguladık. Ve artık içine gözlük de koyabiliyoruz. Çok güzel oldu. Umarım size de faydası olur. Sökmesi, takması işlemleri çok kolay. Kendiniz gerçekleştirebilirsiniz. Umarım katkımız olmuştur.